Kongrelerimiz, Fenerbahçe'mizin geleceğini şekillendirecek çok önemli değişiklikleri yapacağımız bu yeni tüzüğümüzün oylamasını birazdan hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bazı kongrelerimiz fikirlerini beyan edecektir. Lehte aleyhte görüşler olacaktır. Üslubunca yapılan her türlü eleştiriyi kendimize rehber kabul eder, yol haritamızı belirlerken faydalanırız. Aynen bugüne kadar yaptığımız gibi. Şimdi buradan güçlü bir sesle birlik ve beraberlik içerisinde yeni tüzüğümüzün onaylamasını gerçekleştireceğiz. Bugün vereceğimiz birlik ve beraberlik mesajının tüm sezon boyunca yarıştığımız tüm kulvarlar için rekabetin itici güçlerinden biri olmasını, şampiyonluklarımızın habercisi olmasını temenni ederim. Stadyumumuza Atatürk isminin verilmesi konusunda da kısaca değinmek istiyorum. Kulübümüz bin dokuz yüz yedi yılında kurulmuş ve kurulduğu bugünden, o günden bu yana her daim kim ne derse desin, aksisini de söyleyenler olsa da bugün devletinin ve yan-, milletinin yanında kayıtsız şartsız olmuştur. Kurtuluş Savaşı boyunca şehitler vermiş, Anadolu'ya silah kaçırarak milli mücadelemize de-, destek sağlamış bir kulübün üyeleriyiz. İşgal kuvvetleriyle yapılan elli maçın kırk birini kazanarak Anadolu'da mücadele eden askerlerimize ve halkımıza moral ve motiva-, motivasyon kaynağı olmuş. Son olarak son maçta General Harington Kupası'nda İngiliz işgal kuvvetlerine karşı oynadığı maçta İngiltere'den getirilen profesyonel futbolcular olmasına rağmen maçtan iki bir galip ayrılarak Lozan'da görüşmelerde bulunan devlet yetkililerimize ve milli mücadele içerisinde bulunan yurttaşlarımızın tamamına umut kaynağı olmuş bir kulübüz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk üç Mayıs bin dokuz yüz on sekiz yılında kulübümüzü ziyaret etmiş. Bu ziyaretinde hepimizin büyük şeref duyduğumuz tarihe geçen sözlerini kulüp defterimizde paylaşmıştır. Fenerbahçe tarihi boyunca atamızın izinden bir an bile ayrılmamış. Hep devletinin ve milletinin yanında olmuş, kılavuzu ise hep milli değerler olmuştur. Her zaman şunu söyleriz. Atatürk'ün hangi takımı tuttuğu değil, hangi takımın atamızın izinden gittiği değerlerine sahip çıktığı önemlidir.
Ve kim ne derse desin, atamızın Fenerbahçe'mize duyduğu yakınlık, sempati, sevgi pek çok tarihi anekdot ve resmi belgelerle de kayıtlıdır. Daha evvel de olduğu gibi göreve geldiğimiz iki bin on sekiz yılından bu yana gerek kulübümüze gelen maillerde, gerek bazı Yüksek Divan Kurulu toplantımızda kürsüye çıkan üyelerimizin görüşlerinde ifade edildiği gibi, gerekse şahsen birebir iletişimlerde taraf, taraftarlarımızdan gelen görüşlerle stadyumumuza Atatürk ismi verilmesi yaygın şekilde gündemimize getirilmiştir. Biz de bu talep doğrultusunda harekete geçtik. Bugün burada sizlerden alacağımız yetki ve ile süreci hızlı bir şekilde tamamlamak arzusundayız. Ve şahsi düşüncem, yönetim kurulunun düşüncesi, tarihe baktığımız zaman, Fenerbahçe'mizin duruşuna baktığı zaman, bağlılığına, aidiyet duygusuna, ilke ve prensiplerine baktığımız zaman stadımıza atamızın ismini vermek en çok da bize yakışır diye düşünüyoruz. Ancak şunu da hatırlatmak isterim. Bildiğiniz gibi stat isim değişikliklerinin gerçekleşmesi için sadece genel kurulumuzun onayı yeterli değildir. Zira statlarımızın sahibi devletimizdir. Stadımızı zamanın zor şartlarına rağmen Başkanımız Aziz Yıldırım'ın liderliğinde seksen beş milyon dolar kaynak yaratarak dört senede kendi imkanlarıyla stadını yapıp aynı zamanda stadını da kiralayan tek kulüp Fenerbahçe Spor Kulübü'dür. Statlarımızın sahibi devletimiz olduğu için her isim değişikliğine tabii ki devlet tarafından müsaade edilmesi gerekmektedir. İnanıyoruz ki onlar da Fenerbahçe Spor Kulübü'nün arzu ve taleplerini ciddi bir şekilde değerlendirecek ve onay vereceklerdir. Buna inancımız sonsuzdur.